Merhaba arkadaşlar. Yalı Çiftlik'te denizdeyiz. Bodrum'un güzel koylarından birisi. Bakın. Çok güzel su. Bakın. Taşların rengini görebiliyorsunuz. Bodrum'un her koyu ayrı güzeldir. Ve burada kimler var?
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bizim kızlar buradaymış.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Zeynep ve Almila.
Bugün Yalı Çiftlik denizindeyiz arkadaşlar. Doğru doğru. Ama biz de orada üşüdüğümüz için çıktı ve burada dinleniyoruz.
Evet.
Evet.
Şezlongu denizin içine koydu bizim kızlar. Keyif yapıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Akşam vakti çok güzel deniz. Bakın karşıda yelkenler var. Şöyle gemiler. Şurada iskele var. Gün batımı. Kızlar denizde eğlendiniz mi bugün?
Evet.
Çok güzeldi değil mi deniz?
Arkadaşlar biz deminden beri bir saattir takla atmayı veriyoruz. Bir türlü ben yapıyorum.
Evet ya.
Çok eğlendiler.
Gerçekten takla atalım derken böyle yerlerimizi sürekli kıracak.
Deniz çok güzeldi. Şöyle sahil bakın. Baştan başa. Kumlar. Şöyle bakın biraz göstermek istiyorum size. Şöyle. Akşam oldu artık ama hala çok güzel arkadaşlar. Evet kızlar görüşürüz.
Evet, kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Öptüm.
Deniz ve kum Yalı Çiftlik.